Evet dostlar, Bunak dedi. Gates of 1000'e bir kez daha şans denemeye geldik. Şöyle güzel bir satın alma. Bakalım harika bir giriş, güzel bir kazançlı bir giriş olacak mı bizim için? Bir ilk yaşar şu 1x'i yakalar mıyız artık? Haydi bakalım Zeus. Rastgele 1000x'lerimizden ses gele. 4 çarpan var. Komboyu kesme bari. Sizler nasılsınız dostlar? Umarım keyifler yerindedir. Biz de çılgın dedeye geldik bakalım. Bugün de güzel ödemeler, güzel kazançlar alıp sizlere izletebilecek miyiz? Hadi bakalım 10 spin kaldı. Güzel kombolar, büyük çarpanlar gelir misin? Harika çarpanlar kaçıyor. Boş yaptın. Çarpanları buraya atar mısın komboyu kesmeden? Hadi bakalım 480 katı kaldırır mısın kolunu? Zeus ne bekliyorsun? 720 katı kaldır lan kolunu. 920 katı kaldırsana kolunu. Daha neyi bekliyorsun neyi? Şaka gibi ya. Hadi lan artı 5 çarpan verir misin kum saatleriyle birlikte? Taçlar gelecek, taçlar. Şeref yoksunu taçlar gelecek. Güzel kombolara bakar mısın? Çarpan bulamadık. Hadi bakalım burayı boş geçme. Versene şu yüzükleri, taçları. Haydi be Zeus. Haydi be Zeus. Döktür be aslan parçası. Çak şöyle büyük çarpanları komboyu kesmeden. Hadi bakalım son spin sürprizleri yapar mısın? Şeref yoksunu ya. Gerçekten şeref yoksunu. Dostlar şöyle bir kez daha Oli kasayı bastım. Bakalım bu kez olacak mı? Arkadaşlar bu kanaldayız. Destekleriniz bizim için çok önemli. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden ellerinize emeklerinize sağlık. 5 çarpanla başladık ama komboyu yine kesti. Haydi bakalım 120 katı. Dede şu güzel katları çarpansız geçme. Lan çarpan atmak için daha neyi patlatalım be. Hala çarpan atmıyor, şaka gibi ya. Hadi be aslan parçası, bu kez olsun lan, bu kez olsun. 50x geldi lan, 50x geldi be. Dede yapacağın olay bu be. Yapacağın olay bu be. Hadi bakalım 8 spinimiz var. 50x yakaladık. 61 çarpanımız var. Hadi dede 2 de olsa yeter. Şu güzel komboları boş geçme, 2 de olsa yeter. Kaldırdı kolunu. Dede komboyu kesme. Sarı kırmızı, sarı kırmızı, sarı kırmızı. Mor verir misin? Çarpan atma be. Haydi bakalım Zeus. Rekor gelsin, rekor. 7 kaldı. 68 çarpanımız var.
Boş geçme. Ne gelirsen gel. Çak artık ikilerini, üçlerini, beşlerini. Lan indir lan, bir çarpan geldi be, geldi be. 195 katı 71 çarpan. Bir güzel ödeme daha. Kalan spinleri boş yapma. Güzel bir combo. Rekor bir ödeme getir, rekor. Verme abi. Hadi be aslanım, şu taçlara kadar götür be, taçlara kadar. Yeşil çarpan. Hadi bakalım, çarpanlar var. Komboyu kesmez umarım. Yine yarım bıraktı. 80x'imiz var. Hadi bakalım Zeus. 2 kaldı. Bir güzel combo istiyorum. Bir güzel combo. Şöyle taçlarla dolu bir combo istiyorum. Son spin sürprizi yapar mısın? Yapmadı.
Celestial victory.
Dede sonlardan çevirdin bizi. Hadi bakalım bir kez daha 10.000. Kasamız 91.000. 50x'i yakaladık bakalım. Yüzleri, binleri yakalayabilecek miyiz? Titret bakalım şu ekranları. Hadi be Zeus. Çak çarpan. 8'e bak ya. 8'e bak ya. En kötü bahis. Güzel ekranlar, güzel çarpanlar kaçtı maalesef. Bu kez olmadı. Hadi bakalım bir de 12.000 deneyeceğim. Hadi be aslanım, güzel başlayalım be. Güzel başlayalım. Lan bir kum saati çarpan be kupalarla. Tamam, ver şu kum saatleri, kupaları. Lan ikiler nedir be? İkiler nedir be? Abi şaka gibi ya. İki çarpanlarla kesti komboyu.
Daha neyi bekliyorsun? Dede şu güzel katı çarpansız geçme be. 300 katı neredeyse. Bu kez döktür. Kum saatlerini yine vermedi.
Elemental power. Fearless. Feel my power.
Hadi aslanım şu kum saatlerini verir misin artık be? Ekranın güzelliğine bakar mısın?
Celestial victory.
Üzerine gideceğim dostlar.
Free spins. Charging. Elemental power.
Hadi be Zeus. Lan çak artık şu yüzüklerle çarpanını lan. Gelsene bir çarpan artık be.
Fearless.
Efsane kombolar kaçıyor be. Hala çarpan atmıyor, şaka gibi ya.
Feel my power.
Lan durdun durdun. Bari şöyle güzel bir combo çık lan. Ver şu morları, yüzükler, maviler gelsin be. Hadi bakalım aslan parçası. 18 çarpanımız var. 3 spin kaldı. Güzel bir combo çıkar mısın?
Charging.
Hadi bakalım son spin sürprizi yapar mısın? Yapmadı.
Celestial victory.
Üzerine gideceğim dostlar. 20.000. Karımızı eritmeye devam ediyor. Battı balık yan gider.
Elemental power.
Hadi lan 8x kaçtı be. Çak işte buraya.
Fearless. Feel my power. Charging. Elemental power. Fearless. Feel my power. Charging.
Şeref yoksunu ya. Şeref yoksunu ya.
Yazık ya. Gerçekten yazık oluyor. Gerçekten yazık oluyor. Durmak yok dostlar. Durmak yok. Kasayı ikiye böldü.
Free spins.
Ya tamam ya devam.
Feel my power. Charging. Elemental power.
Çaksana artık büyük çarpanları lan. Lan neyi bekliyorsun dede, çaksana çarpanını lan. Namusun şerefin yok lan senin. Gerçekten namusun şerefin yok.
Celestial victory.
Abi getirdiği duruma bakar mısın ya?
Free spins.
Lan neyi bekliyorsun, çaksan artık lan. Namussuz çaksana lan. Namusun şerefin yok lan senin. Atacağın zaten iki çarpan be. Neredeyse çarpan atmayacak ya. Neredeyse şu güzel kata çarpan atmayacak. Lan çarpanlarla kesme şu güzel ekranları be.
Ver şu yüzüğü ver. Ver mavileri, yüzükleri. Ah ah ah.
Celestial
Bir kez daha.
Free spins. Charging. Elemental power. Fearless. Feel my power. Charging.
Sonunda 8 çarpan ama hadi bakalım lan, karıştırma lan, karıştırma. Bir kupa sonrası yüzük gelsin. Haydi be Zeus. Çalıştır şu güzel ekranları. Morlar, yüzükler. Ver şu yüzükleri taçlara kadar götür be. Yüzükler gelsin, taçlar gelsin lan. Abi scatter atıyor, kesiyor be. Yüzük ver, ekran dökülsün yüzük. Hadi lan yüzük dedik geldi. Çarpan da geldi. Şu taçları morları ver artık lan, eve mi götüreceksin be? Taçları morları ver, eve mi götüreceksin, ver. Lan bu kez taşlar gelsin be. İki taş geldi be, geldi be. Devam ettir lan, devam ettir lan. Komboyu kesme. Mükemmelsin. Kırmızı kupalar gelir mi? Kırmızı kupalar gelir mi be dede? Yapacağın olay bu işte be.
Sensational.
Nereye kadar vermeyeceksin lan? Hadi be aslanım, 3 kaldı. Güzel çarpanlarımız var. Bir güzel combo rekor ödeme getirir. Hadi be aslanım, boş geçme. Çarpansız geçme. 100 katına çarpan yok yine. Hadi bakalım. 200 katı dede, kaldır kolunu, yüzükler geliyor mu? Çarpan geliyor mu? Yüzükleri de ver. Mükemmelsin, sarıları kırmızıları ver. Sarıları kırmızıları ver be. Olay bu.
Sensational.
Olay bu. Son spin sürprizi yapar mı? Geçme boş geçme burayı da.
Celestial
Dostlar, kasamızı 91 bine kadar yükselttik. Dibe kadar götürdü bizi. Kasamızı, karımızı eritti. Bir kez daha kasamızı toparladık. Benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.